Wilma, I'm home!
Wait, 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 wait. Check this. Combat Cold Cuts!
Hey, Mister Wilson!
Ah, es magnífico. ¿No te parece, Milú?
Morning. Oh, no, no, please don't scream. I, I promise I won't hurt you.
Baby?
You'll never stop at one.
Retroville'den herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bu hafta yine her zaman olduğu gibi iddialı ve keyifli bir bellek yolculuğuyla karşınızdayız ve bu bellek yolculuğunun ihtiva ettiği şey çizgi film uyarlamaları. Şöyle ki aslen seksenlerde böyle bir meyil vardı. Çizgi filmleri live action arenaya uyarlama, oraya fırlatma gibi bir fetiş vardı. Fakat doksanlı yıllarla birlikte hem bilgisayar oyunları hem de çizgi film uyarlamaları live action arenada kendisine yer bulmaya başlayınca izleyici için farklı bir, nasıl diyeyim, fetiş başlamış oldu. Yani yıllarca serial bir şekilde televizyon karşısında izlemiş oldukları filmlerin live action hallerini beyaz perdede görmek için can atar hale gelmiştik. Çok yakından tanık olduğum bir süreç olduğu için de benim için anlamı büyüktür. Çünkü itiraf etmek gerekir ki hani çocukken ekran başında izlediğimiz şeyi beyaz perdede live action formatında görmenin ayrı bir lezzeti vardı. Zaten yapımcılar da bu lezzeti, bu potansiyeli kullanmak için buranın bir iliğini kemiğini sömürdüler. O sebeple her zaman olduğu gibi giriş kısmının şöyle vitesini arttırarak hemen listeye girmek istiyorum izninizle. Şimdi bu listede en çok karşılık bulanlardan biri hiç kuşkusuz Brad Silberling imzalı bin dokuz yüz doksan beş tarihli Casper'dır. Yani doksanlı yıllarda artık üçer beşer çizgi film uyarlamaları beyaz perdede kendisini gösteriyor ama aslen Casper'ın nasıl görüneceğine dair bir soru işareti vardı insanların kafasında. Şimdi baktığımızda Casper'ın televizyon ekranlarında ilk defa görünmesi bin dokuz yüz kırk beş tarihine denk düşüyor. Yani o zamanlar Noveltoons serisinin bir parçası olarak karşımıza çıkıyor. Daha sonra ellili yıllarla birlikte artık kendi özel çizgi film serisine ulaşmaya başlıyor ve itiraf etmek gerekir ki Casper hakkında düşüncelerimi anlamak için de kahin olmaya gerek yok. Gerçekten de sinir olduğum, kıl olduğum bir karakterdir. Yani böyle sürekli gereksiz bir polyannacılık, gereksiz bir iyimserlik, dış dünyada kendisini gösterdiği andan itibaren insanların betinin benzinin arttığı bir karakter. Bu sebeple arkadaş bulmakta zorlanan, hani nedense böyle sanki sosyopatik bir takım eğilimleri olan çocukları hedef alıyormuş gibi gelirdi bana her zaman. Yani çocukluğumdan beri pek de keyif aldığım bir karakter değildi. Fakat bizde de çok tuttu. Biliyorsunuz ki işte dergileri, şunları bunları falan filan yıllarca yayınlandı. bin dokuz yüz doksan beş yılında vizyona girdiğinde ise böyle hafif bir heyecan oldu. En azından Türk izleyicide bir heyecan olduğunu söyleyebilirim. O zamanlar uluslararası arenada ne kadar karşılık gördüğünü bilemem tabii ki ama televizyon ekranlarında ilk olarak göründükten tam elli yıl sonra bir live action filminin gelmesi de hani artık beklenen bir şeymiş gibi düşünülebilir. Bir çocuk filmi olarak temellendirilse de Yani baktığımızda zaten o zamanki çizgi film uyarlamaları otelde bir tane çizgi filmi ya da iki tane çizgi film bölümünün birleşimi gibiydi. Yani çok da böyle aman aman aşmış gitmiş, izleyiciye daha önce deneyimlemedikleri şeyler sunmak gibi bir vaatleri yoktu yapımcıların. Tek oradaki fetiş çizgi film karakterini live action olarak görmek. E Casper da bunu oynuyordu. Tabii ki bir hayaletin beyaz perdede live action dünyasında nasıl görüneceği büyük bir soru işaretiydi. Özellikle de C G I kullanımının tam böyle ara döneminden bahsediyoruz. Yani doksanlı yıllarda C G I kullanılarak oluşturulmuş materyallerin çok hızlı eskidiğini, çok hızlı paspas altına süpürüldüğünü düşününce Casper bu açıdan riskliydi ama taşıdığı önem burada bizim için dikkat çekiciydi. Yani orada bir fetişi gerçekleştirme durumu vardı. E, fena göndermeler de yoktu. Yani salt bir çocuklara yönelik hayalet hikayesi anlatmak yerine işte Ghostbusters'a güzel göndermeleri vardı. Kendisinden önceki hayalet filmlerine, hatta pek çok korku filmine de hem mizansenler açısından hem de dizayn açısından tatlı göndermeleri vardı. Bu bakımdan yani doksanlı yıllarda bir şekilde korku filmi izlemeyi başarmış çocukları da yakalayabiliyordu. O açıdan kendine has önemli bir yerde durduğunu söylemek yanlış olmayacaktır. Şimdi aynı dönemde dediğimiz gibi bunun gibi pek çok yapım hayata geçirildi. Mesela burada en çok potansiyeli barındıran Hanna-Barbera yapımlarıydı. Yani işte Flintstones'tur, Jetsons'tur, Tom ve Jerry'dir, Scooby-Doo'dur. Yani live action arenaya uyarlama konusunda manevra kabiliyetleri yüksek yapımlardı. Zaten bin dokuz yüz doksan dört yılında, yani Casper'dan da bir sene öncesine denk geliyor, Flintstones'u da sinemalarımızda gördük ve gerçekten de o da fazlasıyla rağbet görmüştü ki o dönemlerde Kocaeli'de Ordu Evi sinemasında iki film birden furyası vardı. Büyük ihtimalle tam gösterim tarihi olmasa bile gösteriminden birkaç ay sonra bayram özel gösterimi olabilir. Bu filmden sonra bir film daha izlediğimi hatırlıyorum çünkü. Flintstones'un bizim açımızdan değeri şu: John Goodman'ı belki bizim jenerasyondaki izleyicilerin ilk defa gördüğü ve aslında gördüğü andan itibaren de onu böyle babacan belledi, babacan tavırlarıyla bir sempati duyduğu film olabilir bir tarafıyla. Tabii o zamanın en büyük fetişi dedik ya, live action'ı imite etmek. Yani burada Flintstones'ta ne gördüysek o, o girizgah kısmından, intro kısmından bile ne gördüysek birebir aynısını live action'da görmek bizi büyülüyordu. Yani vay ulan yapılabiliyormuş meğerse falan diyebiliyorduk. Fakat ilginçtir yani Hanna-Barbera'nın bu taş devrini sinemada izlemek için can atmıyordu aslında. Bizim jenerasyon daha çok Jetgiller'i izlemek için can atıyordu. Çünkü Jetgillerin o gelecek vizyonları bizi daha çok çekiyordu. Yani taş devrine baktığımızda evet, ayaklarını kullanarak araba süren insanların vizyonları komik geliyordu. Ya da ne bileyim işte bir otobüse biniyorsun, elli tane adam ayağıyla otobüsü götürüyor falan filan. Hani saçma sapan bir sarkastikliğe sahip olan bu görselleri sinema perdesinde izlemek keyif veriyordu ama günün sonunda zaten Fred Çakmaktaş'ın aslında bir aile babası olarak, bir erkek olarak ailesine yetemediğini düşünmesi, ne bileyim yaşadığı Hayatın kendisine yetmediğini düşünmesi, bir nevi bir aile dramına dönüşmesi, sonrasında da bu ailenin en iyi komşular işte Barney Moloztaş ve Fred Çakmaktaş'ın arasını açması gibi, ya çocukların çok da çekeceği bir şey yoktu. Zaten o sebeple ebeveynler herhalde Taş Devri'ni sinemada izlemekten daha çok keyif almış olabilirler. Evet, vizyon olarak çocuklara yönelik ama kaygılar olarak daha çok ebeveynleri bağlayan bir film vardı. O sebeple izlerken büyük bir keyif aldık ama filmin asıl mesajını, asıl kaygısını daha sonra işte televizyonda şurada burada V H S'de belki de izlediğimiz zaman yaşımız ilerleyince anlamış olduk. Bu bakımdan çocuklar için üretilmiş bir materyal için biraz kalorisi fazlaydı. Onu kabul etmek lazım. Şimdi gelelim büyük ihtimalle pek çoğumuzun aşkı olan Teenage Mutant Ninja Turtles'a gelelim. Ninja Kaplumbağalar sanıyorum ki bin dokuz yüz doksanların ilk yarısında bizi Ninja Kaplumbağalar kadar bağlayan bir şey olmadı diye tahmin ediyorum. Hani tamam, bizde doğrudan doğruya bin dokuz yüz seksen dört tarihinde piyasaya sürülmüş çizgi romanları falan filan belki yayınlanmadı ama oyuncaklarıyla olsun, çizgi filmleriyle olsun ve sinema filmleriyle, live action filmleriyle olsun bizi gerçekten yüreğimizden dağlamış bir yapımdır Ninja Kaplumbağalar. Ta ki işte Power Rangers'lara kadar. bin dokuz yüz seksen yedi yılında yurt dışında ilk defa gösterime girdi. Yine bizde de tabii ki televizyonlarda, özel televizyonlarda gösterilmesi bin dokuz yüz doksan bir, doksan iki, doksan üç o dönemlere yayılıyordur diye tahmin ediyorum. Yanlışım da olabilir. bin dokuz yüz doksan yılında ise yani tam aslında bu kültürün kombine hayatımıza girdiğini görüyoruz. Yani Steve Barron imzalı film yine sinemada izleme şansı bulmuştum ama yine bayram gösterimi olabilir. Yani tam olarak bin dokuz yüz doksanda izlemedik tabii ki bu ilk filmi. doksan iki doksan üç gibi yeniden vizyona girdi bu filmler. Ordu Evi sinemalarında özellikle dediğim gibi o iki film birden döneminde, o zamanlar tabii ki porno filmler, erotik filmler oynatılmıyordu Ordu Evi sinemalarında. O zamanlar izlediğimizi hatırlıyorum ve gerçekten de hayran kalmıştım. Yani e, Shredder'ı iki boyutlu olarak görmek ya da ne bileyim Leonardo'yu, Raphael'i, Donatello'yu, Michelangelo iki boyutlu görmek başka bir şey. Böyle pofidik kostümler altında olsa bile gerçek dünyada gezindiklerini görmek bambaşka bir şeydi. Dolayısıyla evet, sinema bu açıdan bizi heyecanlandırıyordu. Bence zaten live action akımını ikinci dalga olarak başlatan film herhalde Ninja Kaplumbağalardı ki zaten çok hızlı bir şekilde karşılık bulduğu için ikincisi geldi, üçüncüsü geldi. Hatta üçüncüsü galiba Sine beşte olduğu için uzun bir süre böyle kıvrandık bunu izlemek için. Yani böyle bir hani can atıyorduk bu filmi izlemek için ama aa kardeş durumumuz yoktu, izleyemedik o dönemlerde. Sonrasında sonrasında tabii ki yine özel televizyonlarda gösterilmesiyle birlikte tabii burada şöyle de bir durum var. Artık izlediğimiz filmlerin hacimleri değişiyor, kalibreleri değişiyor. Dolayısıyla Ninja Kaplumbağaların özellikle ikinci ve üçüncü filmini izleme konusundaki bu gecikme bizi bir tatminsizliğe de sürükledi. Tabii ki genel bir nitelik düşüşü de vardı ama bizde de bir beğenmeme durumu da vardı yani. Artık bu filmler için birazcık ufak ufak palazlanmaya başlıyorduk. O sebeple gerekli tadı alamamıştık ama ilk filmdeki karakter konumlandırmaları, hatta ve hatta orta ölçekli entrikalarıyla birlikte, hele ki zaten Raphael'i artık kafamızda bir anarşist olarak belirlememiz sebebiyle çizgi filmlerden haricen pek çoğumuzun favori karakteri haline gelmesi adına önemli bir noktada durduğunu düşünüyorum. Inspector Gadget'a da geldiğimizde daha önce çizgi süper kahramanlar serimizde zaten uzun uzun bahsettik.
Bizim Dedektif Gadget'ı farklı bir şekilde değerlendirmemiz, farklı bir şekilde ikonlaştırma durumumuz vardı. Yani diğer karakterler kaba kuvvetle işin üstesinden geliyordu ama Inspector Gadget böyle tıpkı Batman gibi ya da o dönemden yine benzer bir şekilde elindeki tool'larla sorunları aşan MacGyver gibi daha çok böyle zekasıyla işin içinden kıvrılıyordu. O yüzden de bizim için farklı bir noktada konumlandırılıyordu. Onun o gadgetları, onun o özel tertibatları her zaman bizim ağzımızı açık bırakıyordu. Tam böyle kurtulamayacak dediğimiz bir noktada işte kıçından bir şey çıkarıp da o olayın üstesinden gelmesi durumu vardı. Şimdi bunu live action arenasında izlemenin heyecanı bambaşkaydı. Bir de Matthew Broderick tabii ki o müfettiş Gadget'ı canlandırıyordu burada live action'da. Fakat çok hızlı bir şekilde kolektif hafızalardan silindi. Yani böyle bir yapımın varlığını filmi sinemada izleyenler bile çoktan unutmuş olacaklar ki yıllar sonra bile aradığımızda, taradığımızda gerçekten de bu filmin bir kopyasına ulaşmamız çok zordu. Özellikle de iki binli yıllarla birlikte o V C D'lerin, D V D'lerin bu kadar sükse yaptığı dönemde Inspector Gadget'ı bir türlü bulup da hani tekrar izleyelim ulan falan filan dediğimizde bu açığımızı bir türlü kapatamıyorduk. Tabii ki doksanlı yılların kaza kurşunlarından biriydi Inspector Gadget'ta. Yani artık işte Flintstones'larla, Casper'larla, Teenage Mutant Ninja Turtles'larla falanla filanla ulan bir şekilde live action film yapabiliyoruz. Biz Gadget'ı da burada uçururuz arkadaşlar diyen yapımcılara bir nevi hapis şoku gibi bir şeydi yani bu. O dönemin C G I altyapısı buradaki içeriğin iddiasını kaldırmak konusunda çok da böyle hantal kalmamıştı ama bir eksiklik vardı. Yani o Inspector Gadget'taki o incelik, o lineer olmasına rağmen zeka dolu hikayeden burada pek de eser yoktu. Herhalde bunun eksikliğini hissettik biraz da. Bu yüzden gaddarca davrandık Inspector Gadget'a. Şimdi gelelim He-Man'e. Zaten pek çoğumuzun çocukluk idollerinden biridir hiç kuşkusuz. He-Man hakkında zaten uzun uzun konuştuk ama bir He-Man uyarlaması hakkında burada tekrar çentik atmak gerekirse bence yanlış bir dönemde doğru bir enerjiyle harekete geçirilmiş bir live action uyarlama olduğuna inanıyorum. Biliyorsunuz bin dokuz yüz seksen üç ile seksen beş arası televizyonda zaten fırtınalar estirmişti. Bizde de doksanlı yıllarda He-Man denildiği anda önümüzü ilikler televizyonun karşısına geçerdik. Bunun bir Lamıcimi alternatifi yoktu. Ve bin dokuz yüz seksen yedi yılında Gary Goddard tarafından sinemaya aktarıldı. Aslında şöyle söyleyelim, bir girişim filmi diyebiliriz buna. Yani patlayacağından yüzde yüz herkes emin ama bu girişimin, bu adımın atılması, o ilk kurşunu birinin atması gerekiyor. Öyle bir dönemde hayatımıza giriyor. Burada tabii bir diğer önemli durumsa Rocky dört sonrası hani yıldızının bir anda parlayacağına inanılan, bir anda böyle Aryan ırkla ilişkilendirilen, bütün rollerin içerisinde konumlandırılmak istenen Dolph Lundgren için talihsiz bir kariyer yönetiminin ürünlerinden biriydi. Yani hemen Rocky dört sonrasında zaten He-Man gelmişti. İşte ondan sonra zaten Red Scorpion'dur, Punisher'dır falandır filandır. Universal Soldiers'a kadar Dolph Lundgren'den böyle tam bir ivme görememiştik. Fakat He-Man açıkçası doğru bir casting tercihine sahipti diye düşünüyorum. Yani bugünkü imkanlarla, bugünkü projelendirilmeyle tekrar hayata geçirilse aynı kadro o zamanki yaş aralığında olsa bugün uçar gider gibi geliyor bana. Yani bugün derken yani iki bin onlu yıllarda falan filan, tam da bugünden bahsetmiyorum. Frank Langella'nın hayata geçirdiği İskeletor'un bence potansiyeli çok yüksekti ki Langella gibi bir adam dışında da bunu kim oynayabilir bilmiyorum yani onun için yaratılmış bir karakter gibiydi ama taşıma konusunda prodüksiyonel bir takım sıkıntıları vardı ve film zaten yirmi iki milyon dolar gibi, yani çok da düşük bir bütçeyle projelendirilmedi ama dünya çapında on yedi milyon dolarcık getirebildi ki V H S arenasında da öyle gümbürtüler kopartmadı. Yani bu, biz bu filmin V H S'lerine çok rahat ulaşabiliyorduk. Yani şöyle söyleyeyim, Evil Dead'in V H S'sine aylarca ulaşamıyorduk. Yani birileri kiralıyordu ve o ay boyunca boş kalıyordu ama bunun V H S'sini kiralamaya kalkıştığımızda her zaman V H S dükkanında hiçbir şekilde rağbet görmeyen yapımlar arasında ne zaman gitseniz ulaşabiliyor. Alıp böyle haftalarca seyredebiliyordunuz. Uzunca bir süre seyrettiğimiz için de çok fazla maruz kaldık bu Masters of Universe uyarlamasına. Dediğim gibi çok daha müthiş gümbür gümbür bir şekilde beyaz perdeye uyarlanabilirdi o zaman içinde ama konsept gereği ve o zamanın sinemasal trendleri gereği zaten nefesinin kesileceği belli olan bir yapımdı. Kendisine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Gelelim Popeye'a. Ya bizim jenerasyonun gerçekten de hani ıspanaktan tiksinmekle ıspanağı sevmek arasında gidip geldiği, hani oradaki ıspanak prezentasyonunu doğru mu yanlış mı yaptı bilmiyorum ama bu draje anlatım her zaman ilgimizi çekti. Yani işte Temel Reis'in kalbini kaptırdığı bir Safinaz vardır. Yani dünyada başka kadın kalmamış gibi Safinaz'ın peşinde koşturur. Bir şekilde kaba sakalın zorbalamalarına maruz kalır. İşte dayak yer dayak yer, ıspanağı yiyince karşısındaki adamı döverler. Bu kadar basit bir matematikle yıllarca bize kendini izletebilmiş bir yapım var. Ve bu kadar garip çizgi dışı bir tasarımla da kendisine bağlayabilmiş olması bence muazzam bir şey kesinlikle. Yani bütün gücünü tamamen basitlikten alan bir hikaye var karşımızda. Bu basitliği zaten olduğu gibi sinema perdesine taşımanın da kendine has bir çekiciliği olabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden diğer çizgi film uyarlamalarına göre biraz daha erken projelendirildi. İlk olarak bin dokuz yüz yirmi dokuz tarihinde King Features'ın striplerinde görülen, bin dokuz yüz otuz üç itibariyle de çizgi film formatında karşımıza çıkan Popeyes, namı diğer Temel Reis, bin dokuz yüz seksen yılında, yani yine o da Casper gibi ortaya çıktıktan hemen hemen elli yıl sonra, yani kırk yedi yıl sonra live action formatında karşımıza çıktı. Yönetmen koltuğunda Robert Altman oturuyordu. Daha da önemlisi, bugün pek çok insanın es geçtiği kısım, Temel Reis'e Robin Williams hayat veriyordu. Safinaz karakteri de Shelley Duvall'a emanetti. Yani bu açıdan bence bugün bile pek çok insan dönüp bakmamıştır bile. Yani en benim diyen sinefiller bile böyle bir filmin varlığından haberdar değildir. Bu konuda ga- gayet iddialıyım. Böyle müzikal kıvamında kimi zaman yer yer böyle hafif kanto havasında bir yapımdır. Temelde çizgi filmin konseptini yansıtmak konusunda da başarılı olduğunu düşünüyorum. Yani mesela seksenli yıllardaki daha riskli işte He-Man gibi projelere göre biraz daha böyle konsepti sahiplenebilen, konsepti taşıyabilen bir yapımdı. Başarılı bir film mi bu tartışılır ama uyarlanan materyale sadakat anlamında yüksek bir sadakate sahip olduğunun altını çizmek gerekiyor.
Evet, gelelim Dennis the Menace'a. bin dokuz yüz elli bir tarihinde hem Amerikan hem de İngiliz tarafında yani iki tane Dennis the Menace var ama ikisinin de karakteri aynı. Yani uyuz çocuğun yaşlı komşularını, ailesini, ebeveynlerini, şunu bunu sinir etmesi üzerine kurulu. Biliyorsunuz seksenlerde de böyle yaramaz çocuklu, yaramaz fareli, yaramaz bilmem neli, yaramaz heteli höteli filmler modaydı. Bunun da zaten Tom ve Jerry etkilenimi olduğunu düşünüyorum. İşte Tom ve Jerry olsun, Roadrunner and Coyote olsun. Yani bunlardan etkilenen, sürekli olarak böyle birilerini deli eden, dellendiren karakterler üzerine yapımların bir karşılığı vardı. seksenlerde zaten bu iyice coşmuştu ama Dennis the Menace ilk olarak elli bir yılında strip olarak hayatımıza giriyor. Sonrasında bin dokuz yüz elli üç ve altmış üç yılları arasında live action olarak televizyona uyarlanıyor. Yani live action'la tanışması çok da uzun bir zaman almamış. Görüldüğü gibi altı yedi yıl sonra live action arasında fırlatılmış. Fakat doksanlı yıllarda dediğimiz gibi bu konseptin, bu çizgi film uyarlamaları furyasının şahlanmasıyla birlikte Nick Castle'ın yönetmen koltuğuna oturduğu bir live action film yapıldı ve bu film hızlı bir şekilde serileşti. Yani neden bilinmez çok fazla karşılık buldu. Hatta pek çok açıdan çizgi filmin bile önüne geçti doksanlı yıllardaki popülaritesi. Fakat biz burada daha çok neyi hatırlıyoruz, neyi anımsıyoruz diye soracak olursanız, özellikle Dennis'in dellendirdiği o Nemrut mister Wilson rolünde Walter Matthau gibi böyle hani ponçiklikten bu kadar uzak olmasına rağmen ponçik olmayı başaran, yani gerçekten de betoroz bir komşu dediğiniz zaman hali hazırda benim aklıma gelen ilk profillerden biridir. Böyle bir karakteri akıllarımıza mıh gibi çakması açısından önemli. E diğer taraftan da Switchblade Sam rolünde Christopher Lloyd'u o zamana kadar Geleceğe Dönüş'teki Emmett Brown olarak biliyorduk. Yani orada tatlış bir karakter olarak karşımızdaydı. Burada Switchblade Sam rolünde bir kötü adam olarak pejmürde haliyle izleyicinin karşısına çıkması, korkutucu bir figür olarak izleyicinin karşısına çıkması o yaşlarda bir miktar Christopher Lloyd'a olan samimiyetimizi, sevgimizi azaltmıştı. Bunda gocunacak, yalan söyleyecek bir taraf yok. Evet, Tintin'e geldiğimizde de Hergé'nin, yani yıllarca da bu adamı Hergé diye okuduk da aslında Önji olarak telaffuz ediliyormuş. E, Fransızcamız yoktu kardeş, okuyamadık, ne yapalım yani. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında yayın hayatına başlayan, öncelikle bir strip olarak başlayan Tintin, daha sonraki yıllarda bin dokuz yüz ellilerle birlikte kendine has, kendine özel bir televizyon serisine kavuşmuş oldu. Burada da zaten Tintin ve Haddock değil, Hadek. Tintin ve Hadek'in maceralarını izliyorduk. Bir gizemin peşinde koşma fikri var. Çocukları cezbeden bu tarafıydı ama buradaki ilginç taraf ne Tintin'de ne de Haddock'ta bir gizem avcısı tipolojisinin olmamasıydı. Yani aslında son derece bizden biri, herhangi birimiz gibi görünen birinin, genç bir adamın işte yer yer Nazi avcılığına soyunması, yer yer bir gizemin peşinden koşması, yer yer politik bir meselenin ardında yatan ayak oyunlarına, Ali Cengiz oyunlarına ulaşması, bu şekilde bir enseden yakalama durumu vardı. Ama bizim burada bahsedeceğimiz Tintin uyarlaması Spielberg'ün C G I ile yeniden hayata geçirdiği Tintin değil. bin dokuz yüz altmış bir tarihli Tintin'den bahsetmek istiyorum. Tintin and the Golden Fleece.
Biliyorsunuz ki harika Eminönü manzaralarıyla daha çok son yıllarda sükse yaptı. Çünkü bu film benim anladığım kadarıyla, sandığım kadarıyla televizyonlarımızda pek fazla gösterilmedi. Hatta ve hatta yıllarca D V D'sine falan da ulaşamadık bu filmin. Sonrasında işte yıllar sonra YouTube'da falan aa ulan Tenten'in İstanbul macerası diye bir görsel, yenilenmiş, temizlenmiş bir görsel, temizlenmiş bir materyal görücüye çıktı. O zaman bu filmin de bir değeri artmaya başladı. Gerçekten de hani birkaç Tenten bölümünün birleşiminden oluşan, aslına bakacak olursanız son derece de temiz bir sinematografiye sahip olduğunu söylemek mümkün. Bir de tabii ki o dönemki Hollywood'un İstanbul fetişini de es geçmek olmaz. Yani aynı mantıkla yine bin dokuz yüz altmış üç yılında James Bond'un From Russia with Love filmi de yine aynı tarihi yarımadayı mesken belleyen bir takım setlere sahipti. Bu bakımdan Tenten'i de araya yerleştirmek gerektiğini düşündüm. Şimdi biraz daha yeni örneklerden, biraz daha günümüze gelen örneklerden baktığımızda Transformers karşımıza çıkıyor. Yani Transformers yine doksanlı yıllarda işte Voltron gibi, Ninja Kaplumbağalar gibi, işte yer yer Space Adventure Cobra gibi, yani bizim için gerçekten de uzun süre ön planda yer alan bir yapımdı. Fakat live action arenasına taşınması gibi bir fikir kaçıklık olarak görülürdü. Yani doksanlı yıllarda böyle bir şeyin lafını etmek bile mümkün olamazdı. Fakat patlama ve çatlama konusunda kafayı kırmış olan Michael Bay'in gerekli yatırımları da sağlayarak böyle bir işe girişmesi, ya bir bakıma evet, yani Cem Yılmaz'ın da söylediği gibi oyuncak satsın diye yapılmış bir film mantığından kurtaramıyor ama Transformers gibi bir materyalden de bundan daha yüksek profilli bir film çıkartabilmek ne kadar mümkün bilemiyorum. Yani Transformers biliyorsunuz o dönemde özellikle sinema yazarları tarafından paldır küldür dangur dungur girişilmiş bir yapımdı. Yani bir sinema filmi olarak görüp görmemek tabii ki ayrı bir mesele ama Transformers base'inden sinemaya uyarlanacak bir materyalden bahsediyorsak zaten hayata geçirilecek olan proje aşağı yukarı bu olacaktır. Yani bundan daha öte bir köy yok gibi geliyor. Bu açıdan ilk filmde bir orijin hikayesi olarak çok da kötü bir matematiğe sahip olduğunu söyleyemem. Yani ben Shia LaBeouf'a zaten oldum olası gıcığım. Yani bu heriften tiksindiğim kadar çok az insandan tiksiniyorum. Ama genele bakıldığında evet, Megan Fox'un parlak görünsün diye gereğinden fazla yağ boca edilmiş karnının görselini bir kenara koyacak olursak en büyük sorunu çok fazla C G I C G I olması. Yani artık robotların testislerine kadar her şeyi görebileceğimiz, kirpiklerine kadar görebileceğimiz bu kadar C G I'ye gerek var mıydı? Yani daha basic bir tasarımla gözü daha az yoran bir yapım olabilir miydi? Aslında bunlar üzerinden tartışılabilir ama senaryoya baktığımızda zaten bundan dediğim gibi daha kalorili, daha izleyici dostu olabilecek bir senaryo ile böyle bir çizgi filmi hayata geçirebilmek zaten yeterince zor. Şimdi finali de Scooby-Doo ile yapmak istiyorum. Hanna-Barbera'nın en kafası gidik ekibi. Yani ben yıllarca bu ekibin ne boka yaradığını, ne iş yaptıklarını anlayabilmiş değilim. Yani tamam evet hepsi birer gizem dedektifi ama hangi yetenekleriyle bu gizem dedektifliğine soyunduklarını anlayabilmiş değilim. Çünkü beş karakterin beşi de birbirinden denyo ve en denyo karakter de zaten çizgi filme adını veren Scooby-Doo. Ama zaten buradaki bu denyoluk ve iş bilmezlik asıl çekicilik unsurunu oluşturuyordu. Yani bugün bile baktığımda herhangi bir Scooby-Doo bölümünden bir kesit karşıma çıktığında istemsizce kahkahalar atabiliyorum. Çünkü o kadar saçma, o kadar salak ve o kadar eğlenceli bir takım mizansenler var ki. Yani Hanna-Barbera'nın elinden çıktığını düşündüğümüzde bu mizansenlerin bu kadar salak olmasının hepsinin akıllıca bir sebebi var. Dolayısıyla özellikle de Shaggy ve Scooby'nin bromanse kaçan denyoca davranışlarının bizde büyük bir karşılığı olmuş olmalı ki yıllarca bu çizgi diziyi tüketirken bunların hiçbirini sorgulamadık. Özellikle cigarada fıs çıktı müdür kafasıyla ortalıkta gezinen Shaggy'nin hiçbir ortama ait olmayan o görseli her seferinde aynı numaraya yatan bir ekip vardı bu arada. Yani her seferinde bir gizem var. İşte hayalet var, bilmem ne var, hortlak var, vampir var. Tak işte maske iniyor, o amcamın kızı. O tak maske iniyor, o işte müdür bilmem ne bey falan. Sonunun ne çıkacağını bildiğiniz ama her çizgi filmde de acaba asıl çakalımız bu mu yoksa şu mu? Yoksa maskenin ardında şu isim mi var, yoksa işte hademe mi var, bilmem ne mi var, şoför mü var falan diye tahminde bulunduğunuz bir yapımdı. Şimdi böyle bir yapımın zaten live action'ı da çizgi dizinin herhangi bir bölümü kadar olacaktır ki zaten daha büyük bir iddiası yok. Yani gezegendeki en denyo Danoa'nın başrolü olduğu bir çizgi filmden bahsediyoruz. Bugün olsaydı bu karakterlere birer YouTube nemacısı olarak bakabilirdik. Yani bunlar aslında beşi de bugünün influencer olmaya özenen gençleri gibi düşünüyorum ben. Ve seksenli yıllarda zaten bunun matematiğini tamamen oluşturmuşlar. iki bin iki yılında Roger Gosnell'ın yönettiği bir yapım çıktı karşımıza. Yani karakterlerin hepsi live action fakat Scooby-Doo'yu ister istemez C G I olarak taşımak zorunda kaldılar. Bence çok da tatlı taşıdılar. Yani Scooby-Doo'nun taşınmasında hiçbir irite edici taraf yoktu diye düşünüyorum. İlginçtir ki bu filmin senaryosunda da James Gunn'ın imzası vardı. Yani bakınca bir jenerasyonun bir nevi demo filmi gibi düşünülebilir ki kadroda da zaten Rowan Atkinson'ın villain oynaması bizi bizden almıştı. Temel olarak bakınca evet, standart bir Scooby-Doo filminden çok da büyük bir farkı yoktu ama zaten bizi de çeken standart bir Scooby-Doo filmini belki de sadece live action tutkusuyla son defa sinemaya gideceğimiz bir yapım olmasıydı. Tabii ki çok ağır eleştiriler aldı. Çok gömüldü filme. Bu kadar gömülmeye değer miydi? Evet değerdi çünkü gerçekte böyle bir şeye ihtiyaç yoktu. Yani işletim açısından Scooby-Doo'nun o iki boyutlu dünyasındaki davarlıkları üç boyutlu bir dünyada aynı eğlence katsayısıyla deneyimlemiyorduk. Dolayısıyla bu birazcık daha hani düşük yaş grubuna hitap eden, daha da düşük yaş grubuna hitap eden bir yapım olarak değerlendirildi ve tabii ister istemez gömüldü. Şimdi burada yer vermek istemediğim bazı yapımlar vardı. Mesela Alvin ve Sincaplar gibi, işte Tom ve Jerry gibi, Şirinler gibi. Yani ana karakterlerin tamamının üç boyutlu olarak aktarıldığı ya da işte ne bileyim animasyon olarak aktarıldığı, animasyonla live action karışımı yapımları buraya yerleştirmek istemedim. Scooby-Doo'yu ya da işte kısmen de Transformers'ı işin dışında tutarsak genellikle hani bu kadar Keskin bir şekilde live action karakterlerle animasyon karakterlerin ayrı gayrı düştüğü yapımları belki farklı bir bölümde değerlendiririz ama pek de sanmıyorum açıkçası. Evet arkadaşlar, bugün yine büyük oranda doksanları hedef aldık aslında. doksanlarda özellikle bizim jenerasyon, yani genellikle işte ağabeyi, annesi, babası elinden tutup da sinemaya götürüyorsa izleme şansı buldu. O şekilde deneyimleme şansı buldu. Bir aralığa, bir döneme ışınlanmak istedim. Kısmen ışınlandığımızı düşünüyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.